Selamünaleyküm arkadaşlar, hayırlı günler. Manisa Kırkağaç'a geldim gezmeye. Ve arkadaşlar böyle e, Kırkağaç'la Bakır arasında ablalarımızın böyle zeytinlerini hasat ettiğini gördüm ve durdum. E, izin istedim kendilerinden video çekebilir miyim diye. Arkadaşlar Kırkağaç'ta hasat devam ediyor. Çoğunluk olarak bitmiş. Ama böyle tabii e, zeytini çok olanlar, anca yetişebilenler. Çünkü arada yağmur da oldu. Gördüğünüz gibi sergileri, yaygıları yazmışlar. E, ellerinde çomak var. Belki makineler de vardır ama şu an için ablamızın elinde küçük bir tarak var. Gördüğünüz gibi böyle geniş merdivenler arkadaşlar. Bunlarla iş yapılıyor. Çünkü e, sağlam basıyor yere. Abla kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet arkadaşlar ablamız e, mahsulünü toplamaya çalışıyor. Ne zaman başladınız abi toplamaya?
Aşağı yukarı bir buçuk ay falan oluyor. Bir, bir buçuk ay oluyor.
Evet arkadaşlar. Bir buçuk iki ay yaklaşık Ekim ayında başlamışlar.
Aynen Ekim ayı.
Bakın e, tabi bu sene yağmurlar da oldu yakın zamanda. E, ne kadar zeytiniz var abla yaklaşık tal olarak ya da dekar olarak?
Vallahi dekar olarak hiç bilmiyorum da tarla olarak işte on altı on yedi parça var.
on altı on yedi parça tarlası varmış arkadaşlar ablamızın eşiyle beraber. Bugün Kırkağaç'ın pazarı olduğu için eşi oraya gitmiş. Arkadaşlar tabi bu, bu bölgede e, biraz önce hani kavun foto, videosu çekmiştim ya. Bu bölgede kavun, mısır, zeytin tabi ana e, gelir. Bakın iki tane kardeşimiz de orada topluyorlar. Yere dökü, dökülenleri topluyorlar önce. Arkadaşlar mahsul geldi. Bu beklemez artık, toplanıp yağ olacak inşallah. Evet böyle ana yolun dibi. Kolay iş değil arkadaşlar bunlar. Her türlü hava şartında. İlk yapılacak iş yaygıları yazmak. Sonra işte taratla, ne bileyim titreşimli makinelerle. Abla bu sene verim nasıldı?
Verim çok güzel.
Değil mi? Bu sene güzeldi. Geçen yıl az olduğu söyleniyordu.
Güzel. Geçen yıla göre bu sene çok güzel maşallah.
Evet.
Bu sene çok güzel.
Evet arkadaşlar, ee, her zaman diyorum ya, zeytinyağı şifa arkadaşlar. Ben şifa niyetine bakıyorum. Öyle güzel bir nimet ki.
Tabii bizim Ege'mizin yağı tabii ki de çok farklı.
Evet.
Yani bunu bilenler biliyor zaten.
Tabii ki.
Söylemeye gerek yok.
Bu Ege bölgesi, özellikle Kırkağaç bölgesi, Akhisar.
Kırkağaç Akhisar'dan e, Soma arası.
Evet. Soma arası. Bu bölgenin arkadaşlar toprak yapısı, iklimi, ne bileyim rakımı, her şeyiyle çok güzel. Arkadaşlar bakın böyle yani kolay değil bunu daldan indirmek. Ee, biraz önce bir abiyle konuştum. Yövmiye hani bizim köyümüzden de gelen var. bin iki yüz bin üç yüz lira. Yövmiye pahalı, günler kısa.
Evet.
Ee, şu an ortalama zeytinyağı fiyatları iki yüz otuz iki yüz kırk elli civarında seyrediyor. Piyasası bu sene öyle.
Evet arkadaşlar hemen böyle e, Kırkağaç'ta böyle Manisa gibi kayalık bir dağın dibinde.
Şunları uzun biliyor musun? Bunu merdiven koyan.
Ağaçlar yüksek arkadaşlar.
Merdiven.
Geçen bizim de dedim ya iki ağacımız vardı. Onları bile zor topladım. Kolay değil yani koca koca tarlaları toplamak.
Aslında çok zor.
Evet. Ama işte bu bölgenin de e, geçim kaynağı zeytin. Arkadaşlar hepinize Kırkağaç, Manisa'dan hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Yeni güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Ablamıza da teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kolay gelsin diliyorum.
Sağ ol.